Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni paylaşımlarla Aşk Sensin kanalı olarak karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Sizler için Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel yepyeni harika fotoğraflarından, muhteşem karelerinden, en son görüntülerinden hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Sizler de en son paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanalıma abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.